Şöyle bir düşünün. Ya size şu anda yaşadığınız her şeyin, yani o en derindeki benlik duygunuzun ve etrafınızda gördüğünüz dünyanın aslında beyniniz mi yarattığı kusursuz bir simülasyon olduğunu söylesem? Bugün nörofilozof Thomas Metzinger'in Ego Tüneli kitabındaki işte bu akıl almaz fikrin derinliklerine dalıyoruz.
Hadi o zaman konumuzun tam kalbine dokunan oldukça kişisel bir soruyla başlayalım. Hayatınızda hiç kendinizi sanki gerçek değilmiş gibi, bir rüyanın içindeymiş gibi hissettiğiniz oldu mu?
Aslında bu hissi yaşayanlar hiç de az değil. Hatta pek çok insan çok daha tuhaf deneyimler anlatıyor. Mesela beden dışı deneyim diye bilinen, kendi bedeninin dışında süzülüyormuş gibi hissetme hali.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Kitabın yazarı Metzinger'ın kendisi bile bu deneyimi yaşadığını anlatıyor. Bu da bizi dev bir gizemin ortasına bırakıyor. Bir insan nasıl olur da kendi bedeninin dışına çıkabilir? Bu durum bizim gerçeklikle kurduğumuz bağ hakkında ne anlatıyor olabilir?
İşte bu gizemi çözmenin anahtarı oldukça radikal bir konsepte yatıyor. Ego tüneli. Tamam, şimdi bu tünelin içine giriyoruz. Hazır olun.
Peki nedir bu ego tüneli? Metzinger diyor ki ben dediğimiz, dünya dediğimiz şey aslında gerçekliğin ta kendisi değil. O beynimizin yarattığı o kadar kusursuz bir simülasyon ki bir simülasyonun içinde olduğumuzu fark etmiyoruz bile. Sanki bir sanal gerçeklik gözlüğü takıyorsunuz ama gözlüğü göremiyorsunuz, onun içinden bakıyorsunuz. Yani bakın biz ne hissediyoruz? Sanki gerçekliğe doğrudan dokunuyormuşuz, onu olduğu gibi algılıyormuşuz gibi. Ama aslında olan ne? Beynimiz bir dünya modeli yaratıyor ve o modelin içine de bir ben modeli yerleştiriyor. Biz de bu arayüz üzerinden dünyayı deneyimliyoruz.
Peki, madem bir tünelin içindeyiz, bu tünelin duvarları neyden yapılmış olabilir? Gelin beynimizin bu gerçeklik motorunu biraz daha yakından inceleyelim ve işe en temel sandığımız şeyle başlayalım, renklerle.
Şimdi söyleyeceğim şey sizi biraz sarsabilir ama bu bilimsel bir gerçek. Hazır mısınız? Evrende, yani sizin zihninizin dışındaki o koskoca boşlukta renk diye bir şey yok.
Mesela o muhteşem gün batımını düşünün, o kayısı pembe renkleri. Aslında gökyüzü renksiz. Orada olan tek şey farklı dalga boylarına sahip bir elektromanyetik radyasyon okyanusu. Beyniniz bu radyasyon denizinde kendine bir tünel açıyor ve o tünelin duvarlarını bildiğimiz renklere boyuyor. Yani o renkler gökyüzünde değil, tamamen sizin beyninizin içinde, sizin içsel modelinizin bir parçası.
Tamam, dış dünya algımız bir kurgu, anladık. Peki ya kendimiz? Kendi bedenimizle ilgili algımız ne kadar gerçek? İşte şimdi işler daha da ilginçleşiyor. Çünkü bazen bu benlik modeli dediğimiz şey çatırdamaya başlıyor.
Mesela fantom uzuv sendromunu duymuşsunuzdur. Kolunu veya bacağını kaybetmiş birçok insan o uzuv sanki hala oradaymış gibi hissetmeye devam ediyor. Hatta kaşındığını falan hissediyorlar. Bu neyin kanıtı? Beden algımızın doğrudan fiziksel bedene bağlı olmadığının, beynin çalıştırdığı bir simülasyon olduğunun en net kanıtlarından biri.
Hatta bakın, yapılan bir deney o kadar çarpıcı ki felçli bir fantom kola sahip bir hasta var. Doktorlar ona bir ayna düzeneği kuruyorlar ve sağlam kolunun yansımasını gösteriyorlar. Beyin bu yansımayı görünce kandırılıyor ve bir anda o hayalet kolunu yeniden bağlıyor. Hastanın tepkisi her şeyi anlatıyor zaten.
Yabancı el sendromunda ise durum daha da akıl almaz bir hal alıyor. Düşünün, elinizden biri sizden tamamen bağımsız hareket etmeye başlıyor. Siz gömleğinizi iliklerken o düğmeleri çözüyor, hatta size saldırmaya çalışabiliyor. Burada olan şey ne? Benlik modelinin bir parçasının resmen kontrolden çıkması.
Peki bu tüneller sadece uyanıkken mi var? Hayır. Her gece, istisnasız her gece bambaşka bir gerçeklik tüneline dalıyoruz.
Rüyalar sadece gerçekliğin böyle biraz bulanık, biraz anlamsız bir kopyası değil. Hayır, onlar tamamen farklı işletim sistemine sahip alternatif tüneller. Bakın, mesela uyanıkken dikkatimizi istediğimiz yere yöneltebiliyoruz, değil mi? Ama rüyada bu kontrol neredeyse sıfır. Ya da duygular. Rüyada hissettiğimiz korku veya öfke çok daha yoğun ve ilkeldir. Rüyalar, beynimizin her gece sıfırdan bambaşka bir gerçeklik simülasyonu kurabildiğinin en bariz kanıtı.
İşte teorinin gerçekten çok önemli, hatta biraz da endişe verici hale geldiği yere geldik. Eğer bilinç beynimizin yarattığı bir süreçse, bir simülasyonsa bu ne anlama gelir? Bu o sürece müdahale edebileceğimiz, hatta o simülasyonu hackleyebileceğimiz anlamına gelir.
Yani artık bilinç teknolojileri çağına girmiş bulunuyoruz. Olay artık sadece terapi değil, bilişsel ve duygusal olarak kendimizi geliştirme, bilinçli deneyimimizi tasarlama çağı.
Ne kadar yakından bahsediyoruz diye merak ediyorsanız şu rakama bir bakın. 5'te 1. Bu, Nature dergisinin anketine katılan bilim insanlarından odaklanmak için Ritalin gibi ilaçları tıbbi bir neden olmadan kullandığını itiraf edenlerin oranı. Yani gelecek falan değil, şu anda bahsediyoruz.
Bu da bizi çok ciddi nöroetik sorulara getiriyor. Mesela diyelim ki tamamen güvenilir, yan etkisiz ruh hali düzenleyici haplar çıktı. O zaman iş yerinde huysuz olmak, bugün kötü kokmak gibi profesyonel olmayan bir davranış olarak mı görülecek? Hangi bilinç hallerinin kabul edilebilir olduğuna kim karar verecek? Bu çizgiyi nereye çekeceğiz?
Tüm bunlar kulağa korkutucu gelebilir. Yani ben gerçek değil miyim diye sorabilirsiniz. Ama Metzinger'e göre bir tünelde yaşadığını bilmek aslında korkutucu değil, tam tersine özgürleştirici olabilir. Çünkü anlıyorsunuz ki o ben dediğiniz şey sabit bir nesne değil, sürekli devam eden bir süreç. Beynin bir aracı. O çok değer verdiğimiz özgür irade hissi bile bu harika kullanıcı arayüzünün bir parçası.
Gerçekliğinizin aslında beyninizin bir kurgusu olduğunu anlamak size yepyeni bir güç veriyor. Artık kendi zihninizin daha farkında, daha eleştirel bir gözlemcisi olabilirsiniz. Belki de kendinize ve başkalarına karşı daha şefkatli olabilirsiniz. Yani artık bir tünelde olduğunuzu biliyorsunuz. Peki bu manzarayla ne yapacaksınız?